Verimliliği arttıracak çözümlerimizde bugün dağıtılmış modülleri değineceğiz. Özellikle CPX-AP dağıtılmış modül, valf adaları ve IO'ları makine üzerinde farklı yerlerde kullanarak enerji verimliliği anlamında bizlere çok büyük avantaj sağlayabilmektedir. Bununla birlikte esnek sistemlerde özellikle dağıtılmış modüller ayrıca avantaj sağlıyor. Çünkü yarın bir gün eklenecek harici bir istasyon ya da fonksiyonda komple sistemi değiştirmek yerine mevcut sistemi ek yaparak orayı destekleyebiliyoruz.
CPX-AP'nin enerji maliyetine etkisi nedir?
Dağıtılmış modüller enerji maliyetlerini olumlu olarak etkiliyor. Çünkü bizler kontrol ettiğimiz silindire ne kadar yakın olursak bu bize hem ilk yatırım anlamında avantaj sağlıyor hem de enerji tüketimi anlamında avantaj sağlamakta. Çünkü biz sadece silindirin içerisindeki hacmi doldurup boşaltmıyoruz. Valfle silindir arasındaki hortumların iç hacimlerini de doldurup boşaltıyoruz. Bu mesafe ne kadar yakın olursa silindirimiz o kadar az enerji tüketirken çok daha hızlı tepki vermesi mümkün oluyor.
CPX-AP'nin kapasitesi nedir? Desteklediği modüller nelerdir?
Bu sorunuza öncelikle desteklediği modüllerden başlayalım. CPX-AP'nin interface modülü PROFINET, Ethernet IP, EtherCAT ve Profibus'ı desteklemektedir. Bununla birlikte altta kullanacağımız input modülleri 8 dijital input olabilir, 8 dijital output olabilir ya da 4 analog input, 4 IO-Link modülü olabilmektedir. Ama sadece elektrik olarak düşünmeyelim. Mesela bizim standart V2G ve MPAL valf terminallerinde CPX-AP destekleyebiliyor. Her modül, yani bunu bir valf adası ya da bir input olarak düşünürsek her modül arasında 50 metre mesafe kablo kullanabiliyoruz. Ve bir interface'te maksimum 80 modülü destekleyebiliyor. Bu şu anlama gelir. Tek bir haberleşmeyle 80 tane valf adasını kontrol edebiliriz. Ve bunu da 4 kilometrelik bir alan içerisinde yapmamız mümkün. Bu bize maliyetler anlamında çok büyük avantajlar sunmaktadır.